Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Minyonlar doldu.
Hepsini ez ve geç.
Savaş alanı taranıyor.
Toplan!
Güvendeyiz çocuklar.
Toplan!
Bomba üzerinde çalışıyorum.
İlk kan. Takım arkadaşın katledildi.
Kulaklarımla konuşabildiğini biliyor muydun?
Takım arkadaşın katledildi. Bağlantı kesiliyor. Toplan!
Yalnızca
Toplan! Bir düşmanı katlettin.
tek ihtiyacımız biraz sohbet.
Harika oldu.
Rahat olun biraz.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Yalnızca
Bir düşmanı katletti.
küçük su birikintisine ne denir biliyor musun? Sucuk. <laughs>
Saldır! Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. Düşman ikide iki attı.
Kulaklarınla konuşabildiğini biliyor Yalnızca iki saniyen var.
Geri çekil. Toplan. Katledildin. Saldır. Saldır. Düşman kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Yalnızca iki saniyen var.
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Düşman kendini aştı. Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Geri çekil.
Savaş alanı taranıyor. Uh, güvendeyiz çocuklar.
Solo kill. Saldır. Düşman katledildi. Düşman seri geri çekil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Buraya kadar.
Bomba üzerinde çalışıyor. Yalnızca iki saniyen var.
Takım arkadaşın buraya katledildi. Kaplumbağaya saldır. Bir düşmanı katlettin. İki de iki. Kaplumbağaya saldır. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Solo kill.
Toplan. Toplan. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Takımın lordu katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Yüksek su birikintisine ne denir biliyor musun? Sucuk. <laughs>
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Kana susamış. İki de iki.
Saldır! Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Yalnızca yirmi saniye.
Ezip geçti.
Solo kill.
Kana susamış. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Çekil. Çekil Trabzon.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Ezip geçti. Buraya kadar. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman takımın bir kule yıktı. İki de iki. Rakip rakip katledildi.
Savaş alanında
Kana susamış.
güvendeyiz çocuklar.
İki de iki. Buraya kadar. Buraya kadar. Düşman katledildi. Takım arkadaşın düşman katledildi. Düşman iki de iki attı. Geri çekil. Toplan.
Superb control.
Saldır. Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi.
Lord Slayer.
Düşman katledildi. Saldır. İki de iki. Rakip katledildi. Saldır. Takımın bir kule yıktı.
Koridorları
İlgisine ne denir biliyor musun?
Zafer.